Arkadaşlar merhaba. Mayıs ayı burç yorumlarıyla Aytaç Öner'le Astroloji kanalında karşınızdayız. Biz haftalık yorumlarda zaten detaylı olarak anlatıyoruz. Aylık yorumlarda da genel olarak neler olup bitiyor bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle güzel haberlerim var. Venüs, yani zaten Boğa burcunun yönetici gezegeni Venüs Boğa burcunda ilerliyor. Mars, Koç burcunun yönetici gezegeni Mars Koç burcunda ilerliyor. Bu gezegenlerin kendi burçlarında güçlü olarak ilerlemesi demek hem motivasyonumuzun yerinde olacağı, bağışıklık sistemimizin güçlü olduğu, canlı, kanlı, girişken, azimli olacağımız bir zaman diliminde olduğumuzu, hem de hayattan ve yaşamdan keyif alacağımız, haz alacağımız, dünyevi keyiflerin farkına varacağımız ve bunları yaşamak isteyeceğimiz bir zaman diliminde olduğumuzu bize gösteriyor. Aynı zamanda parasal ve maddi konularda bolluk, bereket enerjisinin de hayatımızda aktif olduğunu bize gösteriyor. 8 Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da Güneş Boğa burcuna geçti ama Boğa burcu etkilerini bu yeni aydan sonra iyice hissetmemiz anlamına geliyor. Boğa burcu ne demekti? Para demekti. Seks, para, lahmacun demekti. Keyif demekti. Güzel kokular almak demekti. Güzel şeyler görmek demekti. Yemek yemekti ve ondan haz almak demekti. Cinsellik demekti. Bedenimizi mutlu etmek demektir arkadaşlar. Mayıs ayındaki görev ve sorumluluklarımız çok ulvi konular değil. Hani savaşa hayır değil, insan hakları değil, kendinize hizmet etmek ve her şeyden önemlisi bedeninize hizmet etmek. Demek ki 8 Mayıs'tan itibaren daha çok olmakla beraber sürekli bedenimizi dinleyeceğiz, ihtiyaçlarımıza yöneleceğiz, bize keyif veren yemekler yiyeceğiz, güzel müzikler dinleyeceğiz. Biraz şu dünyanın keyfini yaşayalım arkadaşlar. Yani madem bu dünyaya geldik, bu dünyanın bazı kuralları var. Bu dünyanın her zaman zorlukları değil, işte bu boğa döneminde haz ve keyifli taraflarının farkına varma zamanı. Dolayısıyla bence bu dönem sıkıntıları ve dertleri bir kenara bırakın. Bedeninizi dinleyin. Bedeniniz sizi yönlendirecektir. Nasıl yönlendirecektir? Mesela iştah.
Mesela canınız ne yemek istiyor? Yani sizin canınızın istediği şeyler sizin beyninizin kontrolünde değil. İçinizde bir mekanizma var. Kimi lahmacun seviyor, kimi brokoli seviyor mu bilmiyorum. Bu zamanda diyet yapılmaz arkadaşlar. Bakın özellikle 8 Mayıs'tan sonra diyet yapılmaz ve bence yapmayın da zaten. Çünkü vücudumuzun beslenme zamanı, iştahımız çok artacak. Ben size tatil veriyorum, izin veriyorum. Bu dönemde yemek neyi canınız çıkıyorsa onu yiyin. Ve aynı zamanda hanımlarımıza sesleniyorum. Boğa burcu zayıflık değildir, kilodur, beslenmedir, toplu olmaktır. Dolayısıyla işte aman rejimim bozuldu, aman tatile gideceğiz bilmem ne filan, zayıf olmam gerekiyor. Şimdi bunun zamanı değil. Şişmanlığın, yani şişmanlık demeyeyim de balık etliliğin vermiş olduğu bir güzellik vardır. Bakın astrolojide boğa burcu güzelliğin doğal simgesidir. Şimdi siz çok zayıf olmaya çalışıyorsunuz ya, güzel olmuyorsunuz. Dünya üzerinde zayıf olup da güzel bir kadın yok. Erkekler beğenmiyor böyle. Siz kendiniz kendinizi beğeniyorsunuz. Öyle çöp gibi bikini giyince de güzel olmuyorsunuz. Dünya üzerinde penthouse, playboy, porno starlarına ve erkeklerin hayran olduğu kadınlara baktığınız zaman hepsi 1.60 boylarında ve shaped, yani orası burası olan kadınlar. Böyle dal gibi kadınlar değil. Dolayısıyla 8 Mayıs'tan sonra rejim yapmak yasak. Canınız ne istiyorsa onu yiyorsunuz. Güzel müzikler dinliyorsunuz. Bol bol uyuyorsunuz. Yani bedenimize hizmet ediyoruz. Bedenimizin uyumaya ihtiyacı var. Bedenimizin keyif almaya ihtiyacı var. Tamam mı? Bizim paraya ihtiyacımız var. Paraya önem veriyoruz. Tembelliğe önem veriyoruz. Huzura önem veriyoruz arkadaşlar. Şimdi Mars da Koç burcunda olduğu için burası astrolojide birinci ve ikinci burçlardır. Winner olabilmek için her zaman gökyüzüyle eş zamanlı olmak gerekiyor. Benim söylediklerimi arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben tek bir hayat felsefesini savunan bir insan değilim. Ben bir astroloğum. Benim videolarımı izlediğiniz zaman bazen size diyeceğim ki rejim yapmak yok. Bazen diyeceğim ki rejim yapın. Bazen diyeceğim ki çalışın. Bazen diyeceğim ki tembellik yapın. Bazen de diyeceğim ki savaşın, bencil olun. Bazen de diyeceğim ki kibar ve nazik olun. İşte astroloji diğer ilimlerden farklı kılan da budur. Şu anda hangi enerji içindeyiz? 1 ve 2. Hayattayım ve keyif alıyorum. İnsan hakları, bilmem ne, zırt pırt, bunlarla ilgili sorumluluğunuz yok arkadaşlar. Bu dönemin keyfini çıkartın.
Şimdi gelelim burçlara. Tamam mı? Şimdi 23 Mayıs'ta da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bundan da bahsedeceğiz. Aynı zamanda dolunayla beraber Venüs-Jüpiter kavuşum var. Yılın en şanslı günü arkadaşlar. Aşk, ilişkiler, flört, para, maddiyat, bolluk, bereket açısından yılın en şanslı günü 23 Mayıs. Bunu da bir kenara not alın. Şimdi bütün bu tarihlerin burcunuza olan etkisinden bahsedeceğiz. Şimdi burçlara geçmeden önce ben kısa bir mola vereyim. Tamam mı? Sonra yine buradayım. Koç ve yükselen burcu koçlara geldiğimiz zaman Mayıs ayında hem çok kuvvetlisiniz hem çok bereketlisiniz. Hem çok şanslısınız hem para var. Bütün yetenek ve kabiliyetlerinizi kullanabiliyorsunuz. Hayattan ve yaşamdan keyif alıyorsunuz. Maddi olarak keyfiniz yerinde. Bütün isteklerinizi kavuşuyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Hem liderlik vasıflarınızı ortaya çıkartmışsınız, mücadeleci tarafınızı ortaya çıkartmışsınız. Hem de paranın ve maddenin kıymetini bilip bolluk ve bereket içerisindesiniz. Dolayısıyla Mayıs ayının en şanslı burcunu Koç burcu ilan ediyorum. Çünkü insanlar hayatta ne ister? Önce sağlık ister. Sağlık var mı? Sonuna kadar var. Sonra para ister. Para var mı? Sonuna kadar var. Sonra şans ister. 23'te Yay burcu dolunayında da şans var. Seyahatler var. Yaşam enerjiniz yüksek. Dolayısıyla Mayıs ayının starını Koç burcu ilan ediyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Boğa ve yükselen burcu boğalara geldiğimiz zaman güzelsiniz. İnsanlar arasında fark ediliyorsunuz. Flörtlere ve tekliflere açıksınız. Bol bol sevişeceğiniz bir dönem olacak. Veya flört yaşayacağınız bir dönem olacak. Yeni ilişkilere başlayabilirsiniz. Kalabalıklar arasına girdiğiniz zaman fark ediliyorsunuz. Fakat tartışma ve münakaşalardan uzak durun. Öfkenizi rafa kaldırın. Kendi içinizde, dışarı yansıtmadan. Çünkü o kadar güzel bir ay yaşayacaksınız ki gereksiz öfkeyle bu anlarınızı rezil etmeyin. Kendi iç dünyanızda saklayın. Bir motivasyon olarak kullanın. Yani kızın ama belli etmeyin. Bu yaşayacağınız muhteşem bereketin enerjisini öfkenizle bozmayın. Yine şanslısınız. Parasal ve maddi konularda dolunayla beraber. Başka kültürlere açılıyorsunuz. Başka kültürlerle diyalog kurarak daha çok para kazanabilirsiniz.
Biraz pozitif ve iyimser olmanın maddi olarak size getirilerinden faydalanacaksınız. Geçmişten gelen borç ödeme, bunlarla yüzleşeceksiniz ve kapatacaksınız. Ve yeni bir takım eşyalara sahip olmak adına başka insanlardan destek alabilirsiniz, kredi kullanabilirsiniz. Boğa burcunu da Koç burcuyla beraber Mayıs ayının starlarından bir tanesini ilan ediyorum. İkizler, sosyal çevre ve arkadaşlar arasında çok vakit geçireceksiniz. Yeni girişimler yapacaksınız. Başka insanlarla tanışacaksınız. Yeni arkadaşlar ortamına giriyorsunuz. Gelecekle ilgili planlarınızı aktive ediyorsunuz. Kazançlarınızda bir artış oluyor. Şu ana kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan gelir elde edebileceğiniz bir dönemdesiniz. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Şanslısınız ve hayata umutlu bakıyorsunuz. Şimdi Mayıs ayında Boğa burcunda birçok gezegen var. 8 Mayıs'ta yeni ay var. Ay Boğa burcunda, Güneş Boğa burcunda, Venüs orada, Jüpiter orada. Bütün burçlar Boğa burcunda. Bu da sizin biraz geri plana çekilmeniz, biraz iç dünyanızda kalmanız, izole olmanız anlamına geliyor. Özellikle zengin olmak, hayattan ve yaşamdan keyif almak için tamam çok sosyal bir burçsunuz ama biraz kendinizde kalmanız, yalnız kalmanız gerekiyor. İçinize kapanmanız gerekiyor. Odanızda, evinizde, mahrem alanınızda vakit geçirmek bu dönemde daha bereketli olmanıza, daha çok haz almanıza imkan sağlayacaktır. İkili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklarda çok güzel gelişmeler olabilir. Yeni bir partnerle tanışabilirsiniz. Özellikle Mayıs ayının sonunda İlişkilerle ilgili önemli kararlar alacaksınız ve Yay burcunda olduğu için bu basın, yayın, medya, satış, pazarlama, reklamcılık, yurt dışı bağlantılı işler, üniversite, eğitim, bilgi gibi konularda yeni gelişmeler sizi bekliyor. Yengeçler, kariyerinizle ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Yeni başlangıç yapmak, yeni bir kariyere atılmak, iş değişikliği yapmak adına kendinizi güçlü ve motive hissediyorsunuz. Sosyal çevre ve arkadaşlar arasında çok vakit geçireceksiniz. Kalabalıklar arasında yeni aşklar ve flörtler yaşayacaksınız. Şimdi normalde Yengeç Burcu kendi iç dünyasında ve ev ortamında yaşamaktan keyif alan ve haz alan bir burçtur. Fakat Mayıs ayında sizi biraz sahnelere çıkartıyoruz. Hem işinize, kariyerinize hem sosyal çevre ve arkadaşlar arasında vakit geçirmeniz gerekiyor. Çünkü şans ve fırsatlar buradan gelecek. Tamam mı? Yani yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yeni konular bu dönemde gündeme gelebilir.
İş değişikliği yapmak adına Mayıs ayının sonunda bir dolunay var. İş ortamınızı değiştirebilirsiniz. Yeni bir takım işe başlayabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili de önemli kararlar alabilirsiniz. Şimdi Mayıs ayı bizim için demek ki çok güzel bir ay. Çünkü arkadaş ortamında çok güzel vakitler geçiriyoruz, eğleniyoruz. İşimizle ilgili yeni düzenlemeler yapıyoruz ve kariyerimizde bir başarı elde etmek adına, hedeflerimize yönelmek adına da motivasyonumuz yüksek. Aslan ve yükselen burcu aslanlara geldiğimiz zaman seyahatler gündeme geliyor. Eğitim, öğretim gibi konularda harekete geçiyorsunuz. Yaşam enerjiniz çok yüksek. Kendinizi çok şanslı hissediyorsunuz. Hayata bakış açınız, idealleriniz doğrultusunda hareket edebileceğiniz ve eylemlerde bulunacağınız bir dönemdesiniz. Kariyerimizde müthiş gelişmeler var. Bugün en tembel aslan bile bu ay terfi elde edecek. En tembel aslan bile çalışmalarından çok büyük paralar kazanacak. Toplum ve insanlar içinde daha görünür olacaksınız. Maddiyatın, zenginliğin, paranın getirilerini hayatınızda son derece çok fazla hissedeceksiniz. Çok mutlusunuz ve hedeflerinize maddiyatın vermiş olduğu gücü kullanarak ulaşacaksınız aslanlar. Aşk, ilişkiler, flört gibi konularda da Mayıs'ın sonunda çok şanslısınız. Kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. İçinizdeki çocuğu ortaya çıkartmışsınız. Çocuk sahibi olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili vakit geçirebilirsiniz. Ama her zaman mutlusunuz diyebilirim. Yani Mayıs ayı sizin için çok güzel bir ay olacaktır. Başak Burcu, parasal ve maddi konularda bir karar vermeniz gerekiyor artık. Benim param senin paran hanesinde. Tartışmalar ve münakaşalar olabilir. Mars Koç burcunda çok güçlüdür. Hak arayışı içerisinde olacaksınız. Hukuki hak arayışı olabilir bu veya adaletle ilgili özellikle parasal ve maddi konularda kendi hakkınızı savunacağınız, kendinizi güçlü hissedeceğiniz ve bu güç neticesinde de para kazanacağınız bir zaman dilimindesiniz. Seyahatler yine gündeme gelebilir. Kendinizi son derece yaşam enerjinizi yüksek hissediyorsunuz. Hayata karşı çok son derece pozitif hissediyorsunuz. Güzel ilişkiler kurmak, insanlarla güzel vakit geçirmek, eleştirisel tarafımızı biraz törpüleyebilirsek Mayıs ayında hayattan ve yaşamdan keyif almaya, mutlu olmaya çalışalım. Hata görmeye değil, mutlu olmaya çalışalım. Çünkü gökyüzünde Boğa burcunda birçok gezegen birikmesi var. Bunlar sizi direkt görüyor. Yani direkt size bolluk vermeye çalışıyor. Direkt size bereket vermeye çalışıyor. Direkt size keyifli anlar yaşatmaya çalışıyor. Dolayısıyla Mayıs ayı size hem para hem de huzur getirecektir diyebiliriz. İç dünyanızda kendinizi çok böyle hareket halinde hissedebilirsiniz. Özellikle Mayıs'ın sonlarına doğru dolunayla beraber seyahat etmek isteyeceksiniz. Yeni yerler keşfetmek isteyeceksiniz. Belki ailenizle beraber bu organizasyonları yapabilirsiniz. İç dünyanızda Yay burcunun getirmiş olduğu pozitiflik ve umut size aile veya aile gibi görmüş olduğunuz insanlarla beraber seyahatler organize etmenize sebebiyet verebilir. Terazi ve yükselen burcu terazilere geldiğim zaman ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık gibi konularda partnerleriniz başlangıç yapıyor. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Partneriniz sizi harekete geçiriyor. Partneriniz yeni başlangıçlar yapıyor. Teklifler alıyorsunuz. İlişkilerle ilgili çok mesai harcayacağınız bir Mayıs ayı yaşayacaksınız. Ama ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklarda o politik tavrınızı bence koruyun. Çünkü şanslar ve fırsatlar ve girişimler partnerden gelecektir. Enerji de partnerden gelecektir. Dolayısıyla insanlarla ilişkilerinizi koparmayın. Parasal ve maddi konularda Koç burcuyla beraber en şanslı burçlardan bir tanesi de Terazi burcu. Ama bu para yine partnerden geliyor. Dolayısıyla bizim bu ay ikili ilişkilerimizde bir ayrılık, bir kopuş olmaması gerekiyor. Çünkü ortak kazançlar, hanemizde çok gezegen var, çok para kazanacağız anlamına geliyor. Nafakalar, miraslar ve başka insanlarla beraber hareket ederek kazançlarımız var burada. Dolayısıyla sizden ricam Mayıs ayında ortağınızı ve partnerinizi destekleyin. Onlara güç verin, onları asiste edin ve hep beraber kazanacaksınız. Burada bir win-win durumu mevcut ama kendi hakkınızı da savunmayı unutmayın. Cinsel enerjiniz çok yüksek. Aynı zamanda estetikle ilgili değişim ve dönüşümlerden de geçmek isteyeceğiniz bir aydayız. Yani kendinizde estetik ameliyatı yaptırmak adına da bir takım konular gündeme gelebilir. Dolunay'da Mayıs ayının sonunda 23 Mayıs'ta çok seyahat ediyorsunuz ve çok yeni yerler keşfedip yeni bilgiler öğreniyorsunuz. Seyahat etmeseniz bile okuyacağınız kitaplar veya sosyal medyada gezinirken hayatınıza muhteşem bilgiler giriyor. Ve öğreneceğiniz bu bilgiler sayesinde hayatınız pratikleşiyor arkadaşlar. Tamam mı? Akrepler için sağlığınızla ilgili konularda güç kazanacaksınız. Mars sağlık evinize girdi Koç burcunda. Bu da ne demek oluyor? Bağışıklık sistemimiz güçleniyor.
Günlük rutin işlerimizi hallederken, çalışırken üzerimizde bir güç hissedeceğiz. Çalıştığımız, hizmet ettiğimiz konularda yeni başlangıçlar ve değişiklikler yapmak istiyorsanız bu motivasyonu kendinizde bulacaksınız. Dolayısıyla hem çalışmak, hizmet etmek, para kazanmak hem de sağlık olarak güçlenmek adına güzel etkiler altındayız. Şimdi Boğa burcunda hem Venüs var, hem yeni ay var, Güneş, Ay, Jüpiter, bütün gezegenler Boğa burcunda. Bu da demek oluyor ki Mayıs ayında ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık gibi konulara çok mesai harcıyoruz. Partnerimizle beraber çok vakit geçireceğimiz, ortaklıklar yapacağımız, evlilikler yapacağımız veya yeni ilişkiler başlayacağımız bir dönemdeyiz. Bu ilişkilerin içerisinde cinsel aktiviteler olduğu gibi parasal ve maddi konular da olacak. Dolayısıyla şans gezegenleri karşıt burcumuzda olduğu için partnerimizle iyi geçinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü maddi bolluk ve bereket başka insanlar vasıtasıyla gelecek. Aracılar vasıtasıyla gelecek. Mayıs ayında başka insanlarla olan diyaloglarınızda politik ve ortacı tavırlar sergileyin. Kavga etmeyin. Karşı tarafın fikirlerini beyan etmesine, olayları yönetmesine izin verin. Çünkü karşı taraf kazandıkça size de kazandıracaktır. Parasal ve maddi konularda çok önemli gelişmeler olacak. Özellikle Mayıs'ın sonunda 23 Mayıs'ta bir dolunay var. Yeni bir takım eşyalara sahip olmak adına neye sahip olmak istiyorsanız buna karar vereceksiniz. Ev mi alayım, araba mı alayım, cep telefonu mu alayım, laptop mu alayım? Bu konular gündeme gelecek ve para kazanmak adına iyimser olmanın, pozitif olmanın, yayılmanın ve reklamcılığın ne kadar önemli olduğunu farkına varacaksınız. Akrep Burcu Mayıs ayının en şanslı 3. burcu olabilir veya olamaz. Bu tamamen sizin ilişkileri yönetme sanatınıza bağlı. İyi ilişkiler kuruyorsanız en şanslı burç olacaksınız. İlişkilerinizi yönetemiyorsanız Mayıs ayının kaybedeni olacaksınız. Şimdi yay ve yükselen burcu yaylar. Özellikle aşk, ilişkiler, flört gibi konularda motivasyonumuz yerinde. Yaşam enerjimiz çok yüksek. Kendimizi çok net, cesurca ifade edebiliyoruz. Çünkü Mars Koç burcunda ve bizi güçlendirmek adına güzel etkiler veriyor. Oyunlar oynamak, sahneye çıkmak, kendimizi bir çocuk gibi hissetmek, mutlu olmak adına güçlü etkiler alıyoruz. Günlük rutin işlerimizi, Yay burcu ateş elementi olduğu için hareketli bir burçsunuz. Fakat çalışırken ve günlük rutin işlerimizi hallederken daha kolay halledebilmemiz için ihtiyacımız olan enerji biraz yavaşlamak, biraz keyif almak ve haz almak. Dolayısıyla çalışma ortamımızı daha keyifli bir hale getirebiliriz. İş ortamımızda flörtöz bir ilişki yaşayabiliriz ve bu bizi işimize motive eder.
Veya size çalışacak gibi hissettirmeyecek ama keyif alacağınız bir takım iş konularına yönelirseniz hem çalışırsınız, para kazanırsınız, hem de hayattan ve yaşamdan keyif alırsınız diyebiliriz. Sağlıkla ilgili konularınızı da biraz yavaşlayarak çözebileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Şimdi 23 Mayıs'ta bir dolunay gerçekleşecek ve bu sizin burcunuzda olacak. Kendinizle ilgili çok önemli farkındalıklar yaşayacaksınız ve kararlar alacaksınız. Bu hayatta ben ne yapmak istiyorum? Ne yöne gitmek istiyorum? Niçin ben burada varım? Olayım ne? İkili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, kariyer, ailem. Bu dört konu arasında biraz kendinize öncelik vereceğiniz ve ben gerçekten ne istiyorumun sorusuna cevap bulacağınız bir dolunay yaşayacaksınız. Oğlak ve yükselen oğlaklara geldiğimiz zaman iç dünyamızda çok güçlüyüz. Özellikle aile kurmak, yuva kurmak adına adımlar atabilirsiniz. Veya yatırım yapmak adına, kendinizi güvenceye almak adına uzun zamandır aklınızda olan projeleri gerçekleştirebileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Hayattan ve yaşamdan keyif almak adına en şanslı burçlardan bir tanesi Koç, Boğa ve sonra Oğlak Burcu. Venüs Boğa burcunda Jüpiter'le kavuşacak. Boğa burcunda bir yeni ay var. Bu ne demek oluyor? İş kolikliği Mayıs ayında bir kenara bırakıyoruz. Biraz aşk yaşıyoruz. Romantizm yaşıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Güzel yemekler yiyoruz. Sevişiyoruz. Cinselliği yaşıyoruz. Hazzı yaşıyoruz arkadaşlar. Oğlak Burcu'nun o kısıtlayan, engelleyen enerjisini yerine Mayıs ayında cömert bir Oğlak Burcu alacak. Oğlaklar, bu dönemde cimrilik yapmayın. Sizi eğlendirecek konulara parayı harcayın. Çünkü müthiş keyif alacağınız, müthiş eğleneceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Çocuk sahibi olmak isteyen oğlaklar varsa bu dönemde çocuk sahibi olabilirsiniz. 23 Mayıs'ta bir dolunay gerçekleşecek Yay burcunda. Korkularınızla yüzleşeceksiniz. Sizin korkularınız pozitif olmak, sizin korkularınız büyümek, sizin korkularınız genişlemek. Büyümekten, genişlemekten, zenginlikten, başka insanlarla diyalog kurmaktan korkmayın arkadaşlar. Kova ve yükselen burcu kovalara geldiğimiz zaman iletişiminizi çok net kullanıyorsunuz. Kendinizi çok net ifade ediyorsunuz. Söylemlerinizle adeta mücadele edip savaşıyorsunuz. Kelimelerinizi bir silah gibi kullanacağınız ve ne istediğinizi bileceğiniz ve bu netlik size başarı getirecek arkadaşlar. Yakın çevre seyahatleri gündeme gelecek ve kardeşler, kuzenler ve yakın akrabalarınızı da yanına alarak kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz.
İç dünyanızda çok mutlusunuz. Evinizde vakit geçirmek istiyorsunuz. Boğa burcunda bir sürü gezegen birikmesi var. Evde yemek yiyebilirsiniz. Evde yemek yiyebilirsiniz. <laughs> Kovalar evde yemek yemiyor çünkü. Evde parti yapabilirsiniz. Evde güzel vakitler geçirebilirsiniz. Evde haz duygusunu tadacağınız, konforlu bir yaşam alanı oluşturacağınız. Belki koltukları değiştireceksiniz. Belki yatağınızı daha konforlu hale getireceksiniz. Ve ev ortamınızda huzuru, bolluğu, bereketi, keyfi ve hazzı sonuna kadar hissedeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Ve maddi olarak da çok güzel gelişmeler olacaktır. Yatırımlarınız paraya dönüşüyor. Veya siz bir ev alabilirsiniz. Bir arsa alabilirsiniz, bir yatırım yapabilirsiniz. Kariyerimize zaman ve emek harcamak yerine biraz da yatırımlarımıza para harcayabiliriz. Sosyal çevre ve arkadaşlar arasında bir takım elemelerde bulunacaksınız. Hem çok vakit geçireceksiniz hem de bazı arkadaşlarınızla alakalı onların gizli ajandalarının farkına varacaksınız ve bazılarını eleyeceksiniz ve yeni arkadaş ortamlarına gireceksiniz. Gelecekle ilgili projelerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Çok çalıştınız, çok emek sarf ettiniz ve bu çalışmaların karşılıklarını bol bol toplayacağınız bir zaman dilimindesiniz. Balık ve yükselen burcu balıklara geldiğimiz zaman parasal ve maddi konularda girişim. Güçlüsünüz, yeni girişimler yapıyorsunuz, yeni gelir kaynakları arıyorsunuz. Bir takım eşyalara sahip olmak istiyorsanız harekete geçiyorsunuz. Artık hayalinizdeki evi, arabayı veya eşyayı almak için sadece hayal kurmak değil, action, harekete geçme vakti. Seyahatler gündeme gelecek. Tatiller gündeme gelecek. Ve çok güzel vakit geçireceksiniz. Hem seyahat ederken hem tatil yaparken. Yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızla flörtöz ilişkiler içine gireceksiniz. Tembellik yapmanın, tatil yapmanın, yavaşlamanın vermiş olduğu keyifle hem çok gezeceksiniz hem yeni şeyler öğreneceksiniz. Konuşmalarımız çok flörtöz. Konuşmalarımızla insanları etkileyebileceğiz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Sözü sizin için geçerli. Yeni bir araba alabilirsiniz. Yeni bir telefon alabilirsiniz. İletişim araçlarını değiştireceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Ayın sonunda Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Kariyerinizle ilgili hangi yöne gitmeliyimle adına bir karar vereceksiniz. Bir farkındalık yaşayacaksınız. Bir terfi olabilir veya kariyerinizi sonlandırabilirsiniz. İş değişikliği yapmak istiyorsanız gökyüzü size nereye yönelmeniz gerekiyorsa bu konuyla alakalı bir takım yol gösterici bilgiler verecektir.
Arkadaşlar, yorumlarımı izlediğiniz için videomu hepinize çok teşekkür ediyorum.